Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili yedinci sınıflar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematik dersinin acaba birinci ünitesinden hazırlanacak olan bir yazılı örneği nasıl olur? Onun örnek sorularını göreceğiz arkadaşlar. Sizler de hemen kağıt kalemleri hazırlayın. Birlikte özellikle tam sayılardan oluşan bu ünitenin sorularını çözmeye başlayalım. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Şekildeki küpün karşılıklı yüzlerindeki tam sayıların çarpımı eksi yirmidir. Şimdi tam sayıların çarpımında neye dikkat edeceğiz? Tabii ki de sayıları normal bir şekilde çarpacaksınız. Onda sıkıntı yok. dört kere beşe yirmi diyeceksiniz ama işaret çarpımlarını göz ardı etmeyin arkadaşlar. Bu çok önemli. Hani eksiyle eksiyi çarpacaksınız değil mi? Düşmanımın düşmanı dostum demişlerdi. Çok absürt geliyor bana ama yine de öğrencilerin aklında kalıyor bu. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile artının çarpımı da eksi. Artı ile artının çarpımı artı. Ben bunu özellikle diyorum ki aynı yükler çarpılınca artıya gidiyor bakın. Zıt yükler çarpılınca eksiye gidiyor. Bu daha kolay. Hemen başlayalım. Karşılıklı yüzlerindeki sayıların çarpımı eksi yirmidir. Buna göre küpün yüzlerindeki tam sayıların toplamını bulunuz demiş. Şöyle hemen bir altı kısımlı altı tane yüzeyi olan küp çizelim. Biliyorsunuz küpün altı tane yüzeyi var. bir, iki, üç, şurası şöyle dört. Bir tane şöyle üstte beş. Bir tane de aşağıda altı olsun şöyle. Zaten bakın artı beş ile artı dördü yazmış hemen şöyle birin diyelim ki artı beş burası olsun, artı dört burası olsun. İşte eksi on da şurada olsun diyelim ki. Önemli değil. Hemen bakacağız karşılıklı gelen yüzlere. Diyeceğiz ki yirmi demek dört kere beş demek değil mi? O zaman dört kere beş yirmi ise eksi yirmi için eksi dört ile artı beş olabilir ya da artı dört ile eksi beş olabilir. Bu durumda artı dördün karşısına eksi beş gelecek. Artı beşin karşısına da eksi dört gelecek. Bunu alıyorum. Sonra yirmi demek ayrıca bir kere yirmi ya da iki kere on demek. bir kere yirmiyi burada göremeyeceğiz çünkü yirmi görmüyoruz. iki kere onu göreceğiz. O zaman ne yapalım? Hemen buna diyelim ki iki kere on olursa eksi iki ile artı on olabilir ya da iki ile eksi on olabilir. Burada eksi on gördüğüme göre buraya da iki yazacağım. Bunların çarpımları eksi yirmi yapacak arkadaşlar. Tabii ki bunun yanı sıra şey de olabilirdi. Eksi bir ile yirmi ya da bir ile eksi yirmi de olabilir ama küpte altı tane olduğu için gördüğümüz sayılara göre biz diğer çarpanları belirledik. Şimdi burada tüm yüzlerdeki sayıların toplamlarını sorduğu için hemen ne yapalım? iki artı eksi dört artı eksi on Artı artı beş. Bu iki de artı iki zaten biliyorsunuz. Şuraya yazayım isterseniz. Artı artı dört artı eksi beş. Şimdi bakın şu artı beş, şu eksi beş bunlar sıfırlandı. Şu artı dört, şu eksi dört bunlar da birbirini nötrledi. Geriye artı iki ve eksi on kaldı. Artı iki işaret çarpımı gülen surat eksi on. Zıt işaretler olduğunda çıkarma işlemi yapıyoruz. Neden? Birisi sayı doğrusunun sağında iki birim, diğeri solunda on birim. Dolayısıyla ondan iki çıkaracağız sekiz ama mutlak değerci bu sayı daha büyük olduğu için eksi sekiz diyeceğiz. Sorumuzun yanıtına umarım açıklayıcı olmuştur. Evet. İkinci soruyla kaldığımız yerden devam edelim. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz dedi soru bize. Hemen başlayalım. İşaret çarpmalarına ve dağıtımlarına özellikle dikkat ederek soruyu çözeceğiz beraber. Önce kapalı parantezlerin içinden başlayalım. Bakın gülen suratları açalım. Ne kadar tatlı oldu. Artı olsun burası. Eksi beş, ben bunu doğrudan şöyle yazabilirim. Eksi beş artı iki. Toplama işleminde zıt işaretler çıkarılır. Az önce anlattım ön sayfada. Dedim ki birisi sayı doğrusunun sağında iki birim, diğeri solunda beş birim. Dolayısıyla bunları toplayamazsınız arkadaşlar. Bunu bir halat çekme oyunu gibi düşünürseniz bakın sola beş birim, sağa iki birim çekecek. O zaman bu ip sola doğru üç birim gider değil mi? Siz de onu göstermek için işaretin yön belirttiğini bildiğiniz için bu şekilde ifade edebilirsiniz ve diyebilirsiniz ki sola doğru aslında üç birim. Yani şuranın sonucu eksi üç oldu. Hemen bunu yine köşeli paranteze alayım. Çarpı eksi üç. Şimdi burada da çarpma göreceğiz. Önce işaret çarpması artı üç kere üç dokuz diyeceğiz. Hemen B seçeneğine geçiyoruz. Önce içeriği yapacağız arkadaşlar. Çarpma en son olacak. Eksi elli bir eksi sıfır. Buradaki sıfırın zaten büyük mü yok, bir sayıdan sıfır çıkardığında bir değeri olmayacaktır. Buraya doğrudan eksi elli biri yine yazabilirsin. O zaman eksi bir yazıp yine köşeli parantez içinde eksi elli biri yazınca hemen yine bir işaret çarpması ve ondan sonra da diyeceğiz ki bir zaten çarpma işleminin etkisiz elemanı, bu durumda cevap elli bir olacak. sıfır çarpı bir şey. İçerinin ne olduğunun aslında burada hiçbir önemi kalmadı. Neden? sıfır dışarıda yutan eleman olduğu için çarpmanın yutan elemanı bunu yutacak. Ama yine de içerinin işlemini yapsaydık nasıl yapardık öğretmenim diyecekseniz hemen bir gülen surat yapıp eksi bir artı iki yapardık ve yine zıt oldukları için cevabını artı bir olarak bulurduk. Sonuncusuna geldiğimiz zaman en öndeki üçün önünde hiçbir işaret yok. Onu doğrudan artı üç diye açacağım. İşaret çarpmasıyla parantezi açacağım. Eksi altı. İşaret çarpmasıyla parantezi açacağım yine. Artı üç. Hemen geleceğim. Önce aynı işaretleri toplamayı tercih ediyorum. Daha kolay. Artı altı. Sonra zıt işaretliği yanına yazacağım. Ve bunlar bir yine az önce e, küpün yüzeylerindeki artı dört eksi dörtler gibi birbirini nötrleyecek ve cevabımız sıfır olacak diyorum. Evet, oldukça kolay. Sizler de bol bol örnek yaparak tabii ki kendinizi geliştirebilirsiniz.
Üçüncü soruyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bir alan sorusuyla karşı karşıyayız. Yandaki dik üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Öncelikle bir hatırlayalım arkadaşlar. Üçgenin alan formülü neydi? Tabanla yüksekliği çarpıyorsunuz. Bulduğunuz cevabı ikiye bölüyorsunuz. Neden? Çünkü bir üçgen bir dikdörtgenin yarısıdır. Dikdörtgende siz tabanla yüksekliği çarpıyorsunuz. Eğer bunu ortadan ikiye bölerseniz iki tane üçgen elde edersiniz. Bu durumda üçgen alanı da işte taban çarpı yükseklik bölü iki olur. O durumda tabana bakarsam eksi üçün karesi, dikkat edin, parantezin dışında iki var. O halde ne yapacağım ben? Eksi üçü paranteziyle beraber yan yana iki kere çarpacağım. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı üç kere üç dedim. dokuz. Demek ki hemen diyorum ki taban dokuz çarpı yükseklik beş üzeri bir. Bir sayının birinci kuvveti zaten o sayının kendisidir. Çarpı beşten kırk beş bölü iki diyeceğiz. Yani yirmi iki buçuk santimetre kare desek biz bu üçgenin alanına yanlış olmayacaktır. Çok da pratik bir soru oldu bizim için. Hem üslüğü gördük işarette hem de e, üçgenin alan formülünü hatırladık. Bir örnek yapalım. Hemen bugünün bir gülümseten sorusunu soralım mı size? Hadi bakalım. Eksi ikinin ikinci kuvveti ve eksi ikinin ikinci kuvvetinin yanıtlarını yoruma bir yazın bakalım. Kimler anladılar? Parantez varlığı neyi etkiliyormuş tam sayıların kuvvetlerinde? Evet, dördüncü soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım şemadaki işlemler soldan sağa doğru yapıldığı zaman mavi kutucuğa hangi tam sayı yazılır diyor. Soldan sağa doğru yapacağız. Mavi kutucuğun içine yazılacak sayıyı bulacağız. Başlayalım şu taraftan şöyle. Artı üç eksi beş demiş. Hemen ne yapalım? Soldan sağa doğru işlemi yazalım. Ne işlemi? Çıkarma işlemi istemiş bizden. O halde alıyorum hemen şöyle. Artı üç diyorum. Eksi, eksi beş diyorum. Hemen işaret çarpmasını yapacağım. Burada bir işaret yok. Parantezi olduğu gibi açtım. Eksi ile eksiyi çarptım. Gülen suratım artı beş oldu. İşaretler aynı olduğu için ikisi de sıfırın, bakın arkadaşlar sağ tarafında. Dolayısıyla bunları rahatlıkla toplayabilir ve aynı işareti verebilirsiniz. Bu durumda cevabımız artı sekiz. Yine soldan sağa doğru işlemi yapacağım. Aldım hemen sağ tarafa. Bölme işlemi istiyor bu defa benden. Artı sekizi yazıyorum. Bölü eksi dört diyorum arkadaşlar. Bölmede kural çarpma gibi. Yani aynı işaretleri birbirine böldüğünüzde o zaman sonucu yine pozitif bulacaksınız. Fakat eğer farklı işaretleri birbirine bölerseniz sonucu negatif bulacaksınız. Çarpmada geçerli olan kuralın aynısı geçerli burada. Hemen diyorum ki önce sekizi dörde böleyim, iki diyeyim. Sonra da işaretleri böleyim. Artı ile eksiyi böldüğüm zaman sonucum eksi olacak. Bu durumda karede kutucuğuna eksi iki yazarak da sonucu bulmuş olacağız. Evet.
Çok kolay ve pratik ama lütfen anlamadığınız noktaları yorumlar kısmında sormaktan çekinmeyin sevgili yedinci sınıflar. Tam sayıları çok iyi öğrenmeye bakın. Çünkü sekizinci sınıfta üslü ifadelerle şu anda gördüğünüzden çok daha karmaşık ve kompleks işlemler yapacaksınız. Dolayısıyla tam sayılarda eksiğiniz varsa gelecek yıl gerçekten çok zorlanırsınız. Şimdiden çok iyi bir şekilde dört işlem yapabilmeyi yerleştirin diyorum sizlere. Evet, beşinci soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dalgıç deniz seviyesinden önce aşağıya doğru kırk metre dalıyor. Ben bu soruyu adım adım çözmek istiyorum. Aşağıya doğru kırk metre dalıyor. Şimdi şurası deniz seviyesi olsun. Deniz seviyesi sıfırıncı nokta olsun. Yani sayı doğrusunu şöyle yatay düşündüğümüzde şurayı sıfır diyoruz ya. Hani şu şekilde dikey olarak çevirin. Şu tarafı sıfır düşünün. Deniz seviyesinin aşağısı şöyle olacak. Deniz seviyesinin yukarısı da şöyle olacak. Dolayısıyla ben bunu aynı zamanda dikey olarak da çizip yanına şöyle sıfır diyeyim. Ve buraya da deniz seviyesi yazayım arkadaşlar. Devamında dedi ki aşağıya doğru, yani şöyle inecek. Şurada bir yerde eksi kırk olarak belirleyeceğim. Ben bunu yazdım. Burada eksi yön belirliyor, unutmayın. Sonra yukarıya doğru on beş metre çıkacak. Buradan yukarıya doğru çıkacak. İlave yapıyorum on beş metreyi. Bunu da yazayım aynı şekilde. Sonra da tekrar aşağıya inecek şuradan bir yerden. Bir kere daha aşağıya inecek. İşte on beşten bir tık daha aşağıya. Şuralara kadar gelecek falan. Eksi yirmi metre daha inecek. Şimdi tekrar aşağıya, tekrar yukarıya başlayalım. Önce deniz seviyesinden aşağıya kırk metre indik. Artı sonra yukarıya doğru on beş metre çıktık artı. Sonra aşağıya doğru bir yirmi metre daha indik. Aynen bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Son durumda dalgıcın deniz seviyesine göre konumunu metre cinsinden sordu. Hemen işaret çarpmalarını yapalım ve beraber başlayalım. Eksi kırk artı on beş eksi yirmi. Önce ben yine aynı işaretleri kendi aralarında toplayacağım ve buna eksi altmış diyeceğim. Çünkü aynı tarafta. Artı on beş dediğimde de işaretler zıt, altmıştan on beşi çıkartacağım, kırk beş deyip büyük olanın mutlak değerce büyük olanın işaretini verdiğimde diyeceğim ki son durumda deniz seviyesinden evet kırk beş metre aşağıda. Evet, bu şekilde de sorumuzun çözümünü tamamlamış olacağız. Gayet güzel. Dalmayı sevenler var mı aranızda? Dalanlar var mı? Tüplü dalış deneyenler? Ben de çok merak ediyorum. Bize neler tavsiye edersiniz? Altıncı soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ensar defterine bir sayı doğrusu çiziyor dedi. Peki alalım Ensar'ın defterine çizdiği sayı doğrusuna bir bakalım. Ve sayı doğrusunda eksi yedi sayısını A noktası olarak işaretledi burada. Ardından A noktasına uzaklığı dokuz birim olan, bakın arkadaşlar uzaklığı diyor. Yani bu uzaklık sağdan da, bu taraf sağ, Bu taraf sol. Sağdan da dokuz birim uzaklıkta olabilir. Ve sağa doğru gidildiği için pozitif sayılar devam ediyor. Bu yüzden deniz seviyesinin yukarısı gibi düşüneceksiniz. Sayı doğrunun sağ tarafı gibi düşüneceksiniz. Bu yönü ilave ediyorsunuz arkadaşlar. Ya da soldan da aynı şekilde A noktasına yine dokuz metre uzaklıkta olabilir ya da dokuz birim uzaklıkta olabilir. Bu da bu tarafta bir yerde. Solda bu tarafta azaldığı için giderek uzaklaşacağı için negatif olarak gösterilecek. Yine bakın sağ ve sol işaretlerle belirleniyor. Bu iki noktayı da işaretliyor ve bunlar için B ve C harflerini kullanıyor demiş. Buraya kadar bir bakalım. Şimdi öncelikle biz eksi yedideyiz ve sağdan sağ dediği için topluyorum. Bakın üzerine ekliyorum. dokuz birimi üzerine ilave edebilirim. Bu durumda ne yapacağım arkadaşlar? Diyeceğim ki eksi yedi artı dokuz, işaretler zıt, dokuzdan yedi çıktı. iki mutlak değerce büyüğün işaretini verdik. Artı iki. Bu durumda biz bakın eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Şu noktaya gelmiş olacağız. Şurası. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gördünüz mü? Tam olarak iki noktasına geliyor. O zaman B noktası bizim için artı ikiyi temsil etsin. İsterseniz bunu da dokuz birim sayarak da geriye gidebilirsiniz. Ya da eksi yediden ne yapabilirsiniz? dokuzu çıkarabilirsiniz arkadaşlar. İşaretler aynı toplanacak. Eksi on altı. Bakın şöyle eksi sekiz, eksi dokuz, eksi on, eksi on bir, eksi on iki, eksi on üç, eksi on dört, eksi on beş, eksi on altı. Hemen yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam da burası. C de o zaman eksi on altıya karşılık gelsin. İkisinin çarpımını sorduğu için ne demiştik? Çarpmada önce işaret çarpması ya da önce sayıları çarptınız. iki kere on altı otuz iki. İşaret artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için sorumuzun cevabı da eksi otuz iki olacak. Sıfırın otuz iki birim sol tarafında bir noktayı temsil edecek bizim için. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur. Yedinci sorumuzda artık bugünlük bizlere ayrılan süreyi tamamlamış olacağız. Yedinci sınıflara birinci üniteden yedi tane soru hazırlamış olduk böylece. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Instagram kanalımızda da bu konu üzerine gerçekten detaylı videolarımız var. Ayrıca artık abonelere özel videolar da atıyoruz ve orada da canlı yayınlarımızda da bu konulardan çok güzel sorular çözeceğiz. Orada etkileşimimiz sizinle daha fazla olacak. Birebir soru cevap gibi ya da yanıtı veren arkadaşların isimlerini görebileceğiz. İsterseniz e, abone olup canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Yedinci soruyla devam edelim. Üçgen, kare ve yuvarlak sayılarını vermiş ve son kısımda bizden bir çarpmalı bölmeli işlemin sonucunun ne olduğunu bulmamızı istiyor. Küp dedi. Küp üç kere yan yana tekrarlı çarpmak demektir. Bu birincisi olsun. Bu ikincisi olsun. Bu da üçüncüsü olsun. Evet. Eksi ile eksiyi çarptım artı. Artı ile eksiyi çarptım. Eksiyi buraya yazdım. iki kere iki dört diyorum. dört kere iki de sekiz diyerek sonucu buldum. Şuradaki sayı eksi sekiz.
Devam ediyorum. Küp yine tekrarlı üç kere çarpmak demekti. Eksi beş çarpı eksi beş çarpı eksi beş diyorum. Yine eksi eksi artı oldu. Artı eksi eksi oldu. Eksiyi buraya yazdım. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş de yüz yirmi beş olduğu için bu sayıyı da aldım. Yeşil karede eksi yüz yirmi beşi temsil etti. Geldim. Zaten bu sayıyı olduğu gibi yazdığı için üstüne hiçbir şey yazmayacağım. Doğrudan yuvarlağı yüz diye vermiş. Bunu onun karesi diye verebilirdi. Eksi onun karesi diye verebilirdi. Bakın bunlar da aynı şekilde yüz sayısını temsil eder. Şöyle bir parantez açmış olalım. Hemen şimdi işlemin sonucu için yeşil kareye eksi yüz yirmi beş yazacağım. Çarpı mavi üçgene eksi sekiz yazacağım. Bölü aşağıya da yüz yazacağım arkadaşlar. Hemen devamında eksi ile eksiyi çarptım. Artı sekiz kere yüz yirmi beş biliyorsunuz ki bin yapar. Paydada da yüz olduğuna göre ikişer sıfır sadeleştiği zaman işlemimizin sonucu on. Hocam artı on mu eksi on mu? Burada yazılmayan yüzün zaten işareti gizli artıdır arkadaşlar. Dolayısıyla burada da bir artı var diyebilirsiniz. on demek artı on demektir. Bunun ikisini de son kısımda bir hatırlatmış ve böylelikle de bugünlük bizlere ayrılan süreyi tamamlamış olalım. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.